Şurası. Beş dakikamız var.
Anladık. Benzin alır almaz çıkmazsak ateş ediyorlar. Kim olursa olsun öldürüp gömüyorlar. Kaç kere daha söyleyeceksin?
Abi, burayı öğrenmek için çok para harcadım. Şüphelenirlerse ya da beceremezsek bu adamı unut gitsin. Mümkün değil, bulamayız.
Çok terliyorsun, kendini açık ediyorsun.
Sıcaktan.
Hava sıcak değil. Güzel. Esselamu aleyküm.
Ve aleyküm selam.
فاول السيارة.
Sağ ol.
انت تعبت. أنا أسوق.
Anizen.
أنا راح أسوق. المحطة جاية بعد كم كيلومتر؟
وين تروحون؟
الكربلاء.
انت بتاريخ مو صحيح؟
ما مستعجل. تسلم.
حشمت اشتغل، لازم نروح.
Hoş geldin usta.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Usta sakal.
Yemin ettim Memati. Felleri öldürmeden kesmeyeceğim.
Güzel olmuş.